Vay, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu sefer FNAF S L oynayacağız. Hiç uzatmadan videoya geçelim bence. Yes diyoruz, videoya geçiyoruz arkadaşlar. Hadi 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 buraları geç geç, hadi geç. Şöyle tutacağım telefonu. Ay ben bunu hiç sevmiyorum ya. Birinci geceye başlıyoruz arkadaşlar. Öf. Enter. Ay. Arkadaşlar neyse. Oğlum. Ekranda sen de varsın artık. Neyse bir, bir şey gösterdim arkadaşlar. Devam edelim. Hadi be, birinci gece ne zaman başlayacak anasını? Ya kamerayı da sabitleyemedim ki. He, sabitlendi. Sen bunu nasıl yayınlayacağım mı şimdi ben bunu? Bilmiyorum, istediğin oyuna gir işte, başlat kaydı. Beren bir sussana, videodayım ya. Neyse devam. Heh, kamera sabit şu anda. Kafamı da yaslayayım. Ben ne yapıyorum? Neyse. Devam. Oo. Şununla ilerliyorduk. <coughs> Allah'ım. FNAF'ın en korkunç oyunlardan biri bu. İlerlesene. Neyse devam. Yakında kendime paramı biriktirip mikrofon almam lazım. Sesim bok gibi geliyor çünkü. Ay anladım ben bu sesten çok. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse ben bunları dokunmayacağım. Alırdım. Dans stüdyosunda onu çağırmamız lazımmış.
Abi ben yanlışlıkla bunu paylaştım lan.
Ya yo, YouTube'a gitmiyor, tamam bir sus. Tövbe estağfurullah, neyse.
Neyse ben gidiyorum.
Evet. Bana ne yok?
Elektrik.
Elektrik şoku vermemiz lazımmış.
Elektrik şoku verdik. Birazdan gelmesi lazım. Havalandırmanın açılması lazım. Bir daha şok. Oy geldi tamam, geldi geldi tamam. Ay gözükmüyor ki, dur biraz daha küçülteyim. Oh, okey tamam oldu. Sonraki videomda Pizza Simulator oynayacağım. Daha Funtime Foxy'ye bakacağız. Bakmamızı söyledi. Aa. Bismillahirrahmanirrahim. Şok ver diyor. Orada ne vardı lan? Bir daha. O gözükmüyor ki. Bir daha şok ver diyor. Oğlum yok ya. Neyse. Ay geldi geldi tamam geldi. Funtime Foxy. Kamerayı sabitlemek için en iyi yöntemi buldum. Tam bir sabitleyici. Nasıl açıyorduk lan biz burayı? Heh, tam girdik. Bismillahirrahmanirrahim. Çok korkuyorum. Sesler geliyor. Dur sesi kısacağım. Aa, Sirküs Baby bizi kandıracak kesin. Kesin. Ben bu oyunu oynadım, çok iyi biliyorum. Kandıracak mı? Bismillahirrahmanirrahim. Burasını hiç sevmiyorum ya. Circus Baby. Circus Baby'yi çağırmamız lazımmış. Şok vereceğim birazdan. Durun. Şok vereceğimiz zamanı göstereceğim size. Şok. Evet. Mükemmel. Yok. Bak bağlantıyı hızlandırdım tamam. Ya bana bir şey sormayın be. Tipimi ben ya. Neyse. Aa, iyi bir pozisyon buldum. Tamam abi. Bir dahakine kamera böyle dursun. Hadi be. Kaktüs Baby gelsene abi. Evet.
Aa yürü git yürü git yürü git. Alın şunu yanımda be. Anne alın şunu yanımda. Kardeşim geliyor. Ağlama. Tövbe estağfurullah. Ulan çekilsene be. <laughs> Anne üstüme atlıyor. Alın şunu bak video çekiyor. Vallahi billahi. En iyi pozisyon bence bu yani. Bu. Bundan iyi pozisyon yoktur herhalde. Hadi be. Hadi gidiyor. Gidiyoruz arkadaşlar. Bu gece bir... Ne? Sesler geliyor. Allah. Bir şey gelecek. Kesin bir şey gelecek. Aa! Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar kazandık. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gidelim. Sonraki videoda FNAF Pizza Simulator oynayacağım. FNAF altı. Eğer bak dört yüz abone olmamız lazım bu bugün içerisinde. Zaten o çok gerekli dört yüz abone olmak için. Hadi görüşürüz. Sağlıcakla. Bye bye.